Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte size sürpriz yaptım ama hiç kimse görmeyecek. Hemen bir dakika gösteriyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz arkamda roket var. Ama şimdi gerçek sürpriz geliyor. Ama şuradan 2 dakika şöyle hava durumunu düzeltelim. Çok yağmur yağıyor bu aralar burada. Arkadaşlar gerçek yüzümü görmek isteyenler yorumlara yazabilir. Abi gerçek yüzünü görmek istiyorum. Ben de video atacağım zaten. O zaman gördünüz değil mi? Değil mi? Gördünüz değil mi? <laughs> Gördünüz değil mi? Gördünüz, gördünüz. Küstüm desem. Hemen gösteriyorum. 1, 2, 3. Arkadaşlar göstereceğim. Geliyorum şöyle. Hiç kimse gözüksün. Lin. Evet ve Among Us. Arkadaşlar görüyorsunuz Among Us yaptım. Çok güzel oldu. Ama gerçekten çok yordu. İsteyenler yapabilir. Ben size zaten bakın üstüne de Among Us yazdım. Among Us. Tam da köyün yanına yaptım arkadaşlar. Görüyorsunuz Among Us tam gerçekten olmuş. Bence çok güzel olmuş. Bunun yapılması nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız zaten ben birkaç gün sonra videosunu çekeceğim zaten arkadaşlar. Gerçekten ya zor, kolay. Ben oradan şimdi ne yapacağım arkadaşlar biliyor musunuz? Şey yapacağım. Neydi lan adı? Market evim. Bakın bence saçma oldu. Saçma oldu. İsraf ediyorum. Şimdi hemen buradan hayatta kalma yapacağım. Vallahi bloklar muloklar gidiyor he. Lan israf ettik. Oo. Oha, ilk önce ölmedik arkadaşlar, fark ettiyseniz ilk önceden ölmedik, sonra da ölmeye başladık, evimde de. Evet, bu benim polis kıyafetim. Bu da böyle arkadaşlar mavi takımı giyindiğimde polis. Bu da Fenerbahçe kıyafetim. Burada bir sürü eşyalarım var. Crafting table. Ve burada kendi bulduklarım. Kendi yaptıklarım yani. Burada da gizli bir yer var. Geçelim bakalım. Şurada bilgisayarlar. Arkadaşlar bir dakika, ses vermemişim tablete. Tablete ses vereceğim.
Üste çıktığımızda pardon, arkadaşlar falan oynadığımızda burada lazerler falan var. Hiç kimse eve girmesin diye onu kapıyı kapatıp duvarı koyuyor. Bakın. Buradaki düğmeye bastığınızda çektik. Pat. Arkadaşlar bu şekilde bir şey olmazsa böyle bu şalter olmazsa olmaz. Ama bence Among Us çok güzel olmuş. Bayağı da olmuş. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz.